Millet selamünaleyküm. Stuttgart'tan selam. Burası Stuttgart'ta meşhur bir oto yıkama. Car washing. Burada benzin de ucuz. Bizim oralarda normalde 1.90, burada 1.79. Böyle güzel bir yer yapmışlar. Buranın 4000 kapasiteli araba yıkama yeri var. Şimdi önce benzin alalım. Ardından da bir araba yıkatalım bakalım 4000 kapasiteli bu büyük yer nasıl bir yermiş. Adını da aşağı etiketlere koyarım. Bu arada arabanın halini göstereyim önce. Araba şöyle biraz yolculuk eseri var tabii. Batık. Ben arabayla yolculuğa çıktım. Burada böyle elbiselerim falan var. Kirliler bu tarafta. Bu arada annem bana yolculuk için <laughs> sucuk koymuş. Oğlum aç maç kalırsın diye. Böyle bir yolculuk planı. Böyle bir gidişat. Önce benzin alalım, sonra arabayı yıkatalım. Beyler anladığıma göre şurada bir yağ değiştirme merkezi de var. Herhalde burada ucuz. 80 euroya arabanın şeyini değiştiriyorlar. Yağını, filtrelerini vesaire. Burada da şöyle fiyatlar var. 20 euro, 50 euro. Bir de 10.30'dan önce gelirsen indirimli var diyorlar. Hadi bir çıkalım bakalım ne varmış ne yokmuş. Ben buraya normalde arabanın zaten yola gideceğim. Temizliğe ihtiyacı olduğundan değil de maksat hani siz görün. Avrupa'da böyle bir yer varmış meşhur. Şu an sıraya giriyoruz. Beyler şöyle bir yapışkan koyuyorlar. Hangi paketi aldığınıza dair. Ben de dış yıkama paketini aldım sadece. O yüzden güzel bir paket dedi. Yani orada hatta Türk varmış şansıma. Araba o kadar kirli değil. Dış paketi alsanız da yeterli dedi. Ben dedim tüm tesisi görmem için bir paket ver dedim. O da zaten söyledi dedi, dünyanın en büyük oto yıkama tesisi zaten dedi. Binaenaleyh ben de onu alma kararı aldım.
Burada herhalde önce bir dış tozunu alıyorlar. Hortumdan iki farklı şey çıkıyor. Herhalde önce ilaç sıktı. Waiting. Şu anda arkayı yıkıyor herhalde. Tamam dostum. Şunları kaldırsam güzel olacak. Herhalde burada arabayı boşalmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi şunu skeni yapıyor. Ona göre makineler çalışıyor herhalde. Adamlar yapmış baba. Çalışıyorlar aga. Adam makinayı kurmuş. 4000 araba diyor ya. Bir de hani 4000 araba aynı anda herhalde girebiliyor. Öyle büyük bir metrekare yapılmış. Bir de özellikle tekerlerin o siyah şeylerinin gitmesi için bir paket var. 9 euro. Onu da ekledim. Hani bu jantlar yolda falan kararıyor ya. Onun için özel bir 9 euroluk şey varmış. Şey sordum. İç dış yıkama için. Abo.
Ben sileceğim ki siz rahat rahat görün. Günaydın emme. Şurada da fiyatlar yazıyor görün diye. 5, 15, 12, 9. Bak o 9 az önceki dediğim teker için. Burası sıcak. Burada herhalde sıcak hava üfleyerek kurutuyorlar. Öyle anladım. 70 derecelik. Bakın şuradan göstereyim. 70 derecelik sıcak havayla kurutuyorlar. Of, sauna gibi oldu. Eğer bu kadarsa hani beklediğimden kısaymış. Eğer bu kadarsa. Dur bakalım. Buradan sonra nereye? Stufbus. Of. He. He. Şimdi geriye o tarafa gidenler var. Biz o tarafa değil de bu tarafa gideceğiz. Ha, düzel artık ya. Evet, buraya gidiyoruz şu anda. Herhalde süpürge bölümü diye tahmin ediyorum. Bak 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 bak, süpürge bölümüne bak.
Merak ettim ücretli mi diye bakayım. Sanırım ücretsiz olması lazım. Ben arabayı süpürmekle uğraşmayacağım. Sadece göstermek için geldim. Tesis böyle. Acayip güzel boya kokuyor. Su falan yapmışlar. Buraya herhalde paspas sokuluyor. Makine paspas çalıştırıyor. Güzel. Arabaya bakalım nasıl olmuş. Jantlarda siyahlık var. Genel anlamda temiz. Evet, kayıttayız. Beyler az önce araba yıkama yerinden çıktım. Araba yıkama yeri o kadar da büyük böyle fantastik, internette görüldüğü fantastik bir şey değildi. Ben daha uzunlarını gördüm. Hani iyi mi? Hani bir gelince yıkatırsın ama öyle çok acayip fantastik değildi. Oradan çıktım. Şu an bundan sonraki video Mercedes'in müzesine geldim. Almanya'daki. Gösterebilecek miyim? Evet. Mercedes'in müzesi. Hadi girelim.